Son bir soru. Bir sonraki rekor ne zaman?
Şimdi tarih vermeyeyim ama çok yakın bir zamanda çok yoğun bir çalışma var.
Evet, seni sen yapan hikaye sence nasıl başladı? Hangi olayla?
Küçükken bir sürü şey isteyebiliyor insan. İstemek küçükken mantıklı zaten. Basit şeyler istiyorsun. Mesela nedir? Arkadaşlarınla sokakta oynamak, çikolata yemek, tatile gitmek, yüzmek. İşte ben yüzmeyi, suda olmayı diğerlerinden daha fazla istiyordum. Benim için bir tutkuydu deniz.
Sana inanmayanlara cevabın ne oldu?
Çanakkale'de havuz yoktu o zamanlarda. Antrenmanları da denizde yapabiliyorduk. Havalar soğuduğunda da tabii bu çok zor oluyordu. Havuzu olmayan yerden milli takıma seçilen ilk kadın sporcu oldum. E daha ne olsun? Verebileceğim en güzel cevaptı bu.
Peki senin kendine inanmadığın bir an oldu mu?
Başarmayı kafana koyduysan tüm engeller küçük bir ayrıntı haline geliyor. Hedefe odaklanırsan da küçük ayrıntılara takılmıyorsun. Biliyorsun ki başaracaksın. Kendime inancımı hiç kaybetmedim.
Peki ya yol ayrımı?
Biraz şaşırtıcı ama benim dalış yapmam tamamen yasaktı. Çünkü astım hastasıydım. Doktorlar denize girmemin bile tehlikeli olacağını söylüyordu. Önümde iki yol vardı. Ya pes edecektim ya da tutkumun peşinden gidecektim. Hayır dedim. Uzun süreli bir tedavinin ardından dalmaya devam ettim. Yani hep ilerlemem gereken bir yol vardı. Bu yol da beni dünya rekoruna götürdü. Böyle söyleyince sadece basit bir cümle gibi ağızdan bir anda çıkıveriyor ama içinde benim bütün hayatım yatıyor. Uykusuz geceler, tedaviler, soğuk havada yapılan antrenmanlar. Önemli olan çok engel var diye gitmekten korktuğun o yolun üzerine gitmek. Ne olursa olsun başarabileceğine inan. Bunu herkesten önce yap. Gücünün farkına var.